Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte onuncu sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden on üçüncüsünü çözeceğiz. Yani karışımlar beş testini çözeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzda bir tablo verilmiş. Bakın burada karışımlar ve bunların ayırma yöntemleri karşılarına yazılmış. Diyor ki yukarıdaki karışımları bileşenlerine ayırmak için karşılarına verilen yöntemlerden hangisi uygun değildir? Yani hatalı olanı bulmaya çalışacağız. Kalay kurşun karışımı. Bu bir alaşımdır arkadaşlar. İkisi de katı olduğu için bunları ısıtırsınız. Erime noktası düşük olan öncelikle eriyerek ortamdan ayrılır. Yani erime noktası farkıyla ayrılma arkadaşlar burada doğru tabii ki. Kumlu su. Kumlu suyu nasıl ayırırsınız? Bakın bunlardan bir tanesi süzgeç kağıdından geçer. Kim geçer? Su geçer ama kum geçmez. Dolayısıyla bunları süzerek ayırabilirsiniz. Tuzlu suyu nasıl ayırırsınız? Arkadaşlar eğer ısıtırsanız su buharlaşır gider. Geriye tuz kalır. Dolayısıyla bu da doğru bir yöntem. Kum çakıl karışımı, bakın çakıl daha iri taneli, kum daha küçük taneli. Dolayısıyla burada tanecik boyutu farkı var. Bu tip karışımları da biz eleme yöntemiyle ayırabiliriz. Ancak alkol su karışımını ayırmak için bana ne lazım? Ayrımsal damıtma düzeneği lazım. Ayırma hunisi niçin kullanılıyor? Ayırma hunisi zeytinyağı, su gibi emülsiyonları yani heterojen karışımları ayırmak için kullanılıyor. Değil mi? Dolayısıyla beşincisi yanlış verilmiş. Cevabım E seçeneği. İkinci sorumuza bakın, kısa bir soru. Diyor ki aşağıdaki özelliklerden hangisi karışımları ayırmak için kullanılmaz diyor. Az önce de bahsettik, bakın tanecik boyutu farkı özellikle eleme yöntemi için kullanılabilir. Yoğunluk neydi? Ayırma hunisi değil mi arkadaşlar? Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmakta mesela kullanabilirsiniz. Çözünürlük gene aynı şekilde bakın çözünürlüğü çözünürlük farkından yararlanarak biz bazı maddeleri birbirinden ayırıyoruz. Değil mi? Bir maddelerden bir tanesini çözen bir sıvı kullanarak o sıvıyı çözüp o ortamdan uzaklaştırabiliyoruz. Uçuculuk da gene sıvıları ısıttığımız zaman bir tanesinin kaynama noktası daha düşük, yani daha uçucu olduğu için ortamdan daha erken ayrılıyor. Dolayısıyla bu da bir özellik. Ancak kimyasal bağ türüyle ilgili arkadaşlar bir ayırma yöntemi söz konusu değil. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuzda bir şekil verilmiş arkadaşlar. Bakın şekilde ne var? Kan var. Değil mi? Kanı gösteriyor. Burada su molekülleri var. Vücut için yararlı maddeler var. Üre, keratin gibi atık maddeler var. Kreatin gibi. Ve kan hücreleri var arkadaşlar. Ortada ne var gördüğünüz gibi bir membran kullanılmış. Okuyalım metnimizi. Şekilde yarı geçirgen bir zarın yani membranın bir tarafında kan, diğer tarafında özel olarak hazırlanmış bir çözelti dolaştırılıyor. Faydalı maddeler zarın her iki tarafında eşit oranda bulunduğundan bu maddeler zardan geçemez. Fakat zararlı maddeler çözeltide bulunmadığından zarın diğer tarafına geçerler. Böylece kan temizlenmiş olur. Bu yöntem arkadaşlar ne? Kanın temizlenmesi için kullanılan çok mikro düzeyde yapılan bu ayırma süzme işlemine biz ne diyoruz? Diyaliz diyoruz.
Ve dördüncü sorumuzda bakın aşağıdaki karışımları bileşenlerine ayırmak için verilen yöntemlerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Daha önce çözdüğümüz soruya benziyor. Birinci soruya benziyor. Yalnız burada e, karışımların tanımları verilmiş. Birbiri içinde çözünmeyen, yoğunlukları farklı iki sıvının oluşturduğu heterojen karışım. Nedir arkadaşlar burada tanımlanan? Emülsiyon, zeytinyağı, su gibi. Bunu ayırmak için ayırma hunisi mi kullanılır? Aynen öyle arkadaşlar. Ayırma hunisi kullanılır. Bu doğru. Birbiri içinde çözünen ve uçucu olan iki sıvının oluşturduğu homojen karışım. Alkol, su gibi değil mi? Alkol, su gibi karışımları biz nasıl ayırıyoruz arkadaşlar? Ayrımsal damıtma yöntemiyle ayırıyoruz. Kaynatarak kaynama noktası düşük olan öncelikle ortamdan ayrılıyor. Uçucu olmayan bir katının, mesela tuzun sıvıyla oluşturduğu homojen karışım, mesela tuzlu su. E burada yüzdürme yapma şansınız var mı arkadaşlar? Yok. Neden? Çünkü burada homojen bir karışım söz konusu. Homojen karışımda tuz her yere dağılmıştır. Yukarıda kalmaz. Eğer bu bir süspansiyon olsaydı, yani katı sıvı karışımı olsaydı ve buradaki katının öz kütlesi daha az olsaydı o zaman yüzdürme yapabilirdik. Ancak dediğim gibi arkadaşlar burada yüzdürme yapmak söz konusu değil. Bu tuzlu su tanımlandığı için tuzlu suyu ayırmak için ne yaparız arkadaşlar? Biz basit damıtmayı yaparız. Hemen D ve E'ye de bakalım. Cevabı bulduk aslında, C'ymiş. Uçucu olmayan bir katının sıvıyla oluşturduğu heterojen karışım. İşte az önce bahsettiğimiz arkadaşlar suda çözünmeyen bir katı değil mi? Suda çözünmeyen bir katı suyla ne oluşturur? Süspansiyon oluşturur. Mesela çamurlu su gibi, kumlu su gibi veya naftalin su gibi. Bunu da süzerek ayırırsınız. Tanecik boyutları farklı olan iki katının oluşturduğu heterojen karışım. En başta var arkadaşlar. Bakın şurada, hemen şurada göstereyim. Kum, çakıl değil mi? Bunları biz gene nasıl ayırıyoruz? Eleme ile ayırıyoruz. Dediğimiz gibi cevabımız C seçeneği. Beşinci sorumuzda bakın bir karışım verilmiş arkadaşlar. Su var. Suyun yüzeyinde talaş var. Bir tarafında nikel var. Bir tarafında da kum var. Bunlar dibe çökmüş şekilde. Diyor ki bu karışım ayırmak için yöntemlerinden hangileri kullanılır? Bir kere nikeli ayırmak için ne kullanırsınız? Bakın Feniko değil mi? Feniko. Bunlar neyle ayrılır arkadaşlar? Mıknatısla ayrılır. Bir kere mıknatısı kullanırsanız buradan nikeli ayırmış olursunuz. Daha sonra arkadaşlar ne yaparsınız? Bakın buradaki talaşı zaten sıvı yüzeyinde olduğu için kolaylıkla toplarsınız ve böylece ayırmış olursunuz. Daha sonra elimizde ne kaldı? Su ve kum kaldı. Bunları da arkadaşlar süzerseniz, süzme işlemi uygularsanız ne olur? Su süzülür gider. Süzgeçte kim kalır arkadaşlar? Kum kalır diyoruz. Demek ki üç yöntemi de kullanmamız gerekiyormuş. Altıncı sorumuzda bakın bir tablo verilmiş arkadaşlar. Tabloda bazı maddelerin yoğunlukları verilmiş ve diyor ki buna göre katı katı karışımlarından hangileri glikoz sıvısında yüzdürülerek ayrılabilir? Şimdi arkadaşlar Glikoz sıvısında yüzdürülmesi için birisinin öz kütlesinin glikozdan daha az, az olan yüzecek. Birisinin de daha çok, çok olan da arkadaşlar batacak. Yani hemen şöyle şuraya kabaca bir size bir şekil çizmeye çalışayım. Bu sıvıyı kullanıyorsunuz. İçerisinde iki tane madde attınız arkadaşlar. X ve Y. Bunların öz kütleleri birbirinden farklı olacak. Ve arkadaşlar bir tanesi glikozdan fazla olacak. Bakın fazla olan dibe çökecek. Diyelim ki arkadaşlar X'in yoğunluğu daha büyük olduğu için dibe çökecek. Y'nin yoğunluğu da glikozdan daha az olduğu için o da nerede kalacak? Yukarıda kalacak. Yani ayırabileceğimiz maddelerin yoğunlukları glikozdan arkadaşlar büyük ve küçük olması gerekiyor. Glikoz kaçmış? bir virgül elli dört. Şimdi iyota bakalım. İyotun kaç? dört virgül doksan üç değil mi? Kilin kaç? bir virgül üç. Dolayısıyla e, tam ikisinin arasında değil mi arkadaşlar glikoz? bir virgül elli dört ile. Yani şöyle iyotu yazalım buraya arkadaşlar. dört virgül doksan üç. Kil kaç dedik? bir virgül üç. İkisinin arasında da kaç var? bir virgül elli dört var. Dolayısıyla birinci karışım bu şekilde ayrılabilir. İkinci karışıma bakalım. İyot kaç demiştik? dört virgül doksan üç. Gene şuraya yazalım dört virgül doksan üç. Naftalinin kaç? bir virgül on dört. Peki bir virgül elli dört bu ikisinin arasında mıdır? Aynen öyle arkadaşlar. Dolayısıyla bu karışımı da glikozla ayırabilirim. Kile bakalım kaçmış arkadaşlar. Kil bir virgül üçmüş. Evet, naftalinin kaçmış? bir virgül on dörtmüş. E şimdi bakın ikisinin arasında mı arkadaşlar bir virgül elli dört? Hayır, bir virgül elli dört ikisinin dışında. Dolayısıyla burada arkadaşlar siz glikoz dolu bir kaba bu maddeleri atarsanız, yani kili ve naftalini atarsanız bunların hepsi arkadaşlar yukarıda yüzer. Dolayısıyla yüzdürme yöntemiyle bunları ayırmış olamazsınız, ayıramazsınız. Dediğim gibi birisinin yoğunluğu daha büyük olacak, dibe çökecek. Birisi daha az olacak, yukarıda yüzecek ve böylece ayırma işlemini gerçekleştirebileceksiniz. bir ve ikiyi ayırabiliyormuşuz. Ee, sorumuz bakın X, Y, Z, T ve Q sıvılarının birbiri içinde çözündüğü bilinmektedir. Bu maddelerin kaynama noktaları aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Bakın tabloda hepsinin kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre hangi iki sıvının oluşturduğu karışım ayrımsal damıtma yöntemiyle en iyi ayrılır? Arkadaşlar ayrımsal damıtma yönteminde e, ayrılacak olan sıvıların kaynama noktalarının birbirlerinden farklı olması gerekir. Ve ne kadar farklıysa o kadar bir e, o kadar iyi bir ayırma söz konusu olabilir. Yani kaynama noktaları birbirinden çok uzaktaysa o zaman arkadaşlar biz bu sıvıları çok yüksek bir verimle ayırabiliriz. O zaman bana burada ne lazım? Kaynama noktası en düşük olan kim? Gördüğünüz gibi X elli altı ile. Ve kaynama noktası en büyük olan o da kim arkadaşlar? Y. Demek ki X ve Y'den oluşan karışım, A'da verilen karışım arkadaşlar burada en kolay ayrılabilen karışımdır diyoruz.
sekizinci soruda diyor ki aşağıdaki maddelerden hangisinin su ile oluşturduğu karışım süzme yöntemiyle bileşenlerine ayrılamaz? Şimdi süzme ile ayrılabilmesi için arkadaşlar bunun bir süspansiyon olması gerekiyor. Su zaten sıvı olduğu için sıvının içerisinde çözünmeyen bir katı olması gerekiyor. Naftalin çözünmez. O zaman süzme yöntemiyle ayırabilirsiniz. Demir tozu çözünmez. Süzme ile ayırabilirsiniz. Kömür tozu çözünmez. Süzme ile ayırabilirsiniz. Talaş çözünmez. Gene bunların karışımını süzme ile ayırabilirsiniz. Bakın bu dört arkadaşlar suyla süspansiyon oluşturuyor. Ama yemek tuzu suda çözündüğü için, çözelti oluşturduğu için süzme yöntemiyle ayrılmaz diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Dokuzuncu sorumuz bakın arkadaşlar bir tablo sorusu. Tabloda ayırt edici özellikler verilmiş. Yoğunluk, kaynama noktası ve çözünürlük. X, Y, Z sıvıları için bakın bu değerler arkadaşlar bize verilmiş. Ve bana üç tane yargı soruyor. Sırayla bakalım. Y ve Z karışımı ayırma hunisiyle ayrılabilir. Bir kere şunu hatırlayalım. Ayırma hunisiyle ayrılması için ne olması gerekiyor? Sıvı sıvı heterojen karışım olması gerekiyor. Sıvı sıvı heterojen karışım ne demek? Eğer Y ve Z birbiri içerisinde çözünmüyorsa o zaman bunların oluşturduğu karışım nedir arkadaşlar? Heterojendir. Yani emülsiyondur ve bunu ayırmak için ne kullanırım ben? Ayırma hunisi kullanırım. Hemen ona bakmam lazım benim. Bakın Z için ne demiş? X ve Y'de çözünmez demiş. Yani Z Y'de çözünmüyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar Y ve Z birbiri içerisinde çözünmedikleri için emülsiyon oluştururlar. Bu emülsiyonu da biz ayırma hunisiyle ayırabiliriz. X ve Z karışımı yoğunluk farkıyla ayrılabilir demiş. Arkadaşlar bakın X ve Z yoğunluk farkıyla, ikisinin yoğunluk farkıyla ayrılması için birbiri içerisinde çözünmemeleri gerekiyor öncelikle. Bakın Z'ye bakın, X ve Y'de çözünmez diyor. Dolayısıyla Z X'te çözünmediği için ve yoğunlukları da farklı olduğu için ben bunları yoğunluk farkıyla ayırabilirim. Gene arkadaşlar burada ne kullanılabilir? E, ayırma hunisi kullanılabilir. X ve Y karışımı ayrımsal damıtmayla ayrılabilir. Ayrımsal damıtma deyince aklımıza ne geliyor bizim? Alkol, su. Bakın X ve Y birbiri içerisinde çözünüyorlarmış. X için Y'de çözünür, Y için de X'te çözünür diyor. Aynı zamanda kaynama noktaları da arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı. Bundan dolayı bunlar ayrımsal damıtmayla ayrılabilir. Doğru bir ifade. Cevabımız E seçeneği. onuncu sorumuz bakın ayırma hunisi sorusu arkadaşlar. dört farklı sıvı ve bunların özellikleri verilmiş. Hemen bakalım. A sıvısı B sıvısında çözünmekte, C ve D sıvılarında çözünmemektedir. Sıvıların yoğunlukları arasında D küçüktür C küçüktür B küçüktür A ilişkisi olduğuna göre bu sıvıların ayırma hunisindeki görünümleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakın bir kere A sıvısı B sıvısında çözündüğüne göre arkadaşlar A ve B'nin bir arada olması gerekiyor. A seçeneğine bakın. Bakın B ve A arkadaşlar farklı yerlerde. Dolayısıyla bu olmaz. Bakın B seçeneğine bakın, gene A ve B farklı yerlerde olmaz.
C seçeneğinde de gene A ve B farklı yerlerde olmaz. Bakın D'de A ve B beraber gördüğünüz gibi olabilir. E seçeneğinde gene arkadaşlar A ve B bir arada, bu da olabilir. Ve bana diyor ki sıvıların yoğunlukları arasında bakın A büyüktür B büyüktür C büyüktür D. Bakın A ve B'nin yoğunluğu diğerlerinden daha büyük. O zaman A B karışımının yoğunluğu da kesinlikle daha büyüktür arkadaşlar. O zaman A B karışımı aşağıda olması gerekir. Yani E seçeneğinde verildiği gibi olması gerekir arkadaşlar. Yani D seçeneği yanlış olmuş oluyor. Cevabımız E seçeneği. Burada C ve D'ye bakın, ona da dikkat edin. E seçeneğinde C ve D bir arada çizmiş. Yani C ve D birbiri içerisinde çözülmüş. Şimdi şöyle A ve B birbiri içerisinde çözünüyorsa C ve D de çözünmüyorlarsa bu şu demek arkadaşlar. A'nın yapısı B'ye benziyor ama A'nın yapısı C ve D'ye benzemiyor. Dolayısıyla C ve D'nin yapısı birbirine benzemiş oluyor. Yani şöyle biraz açayım isterseniz. Mesela bu polarsa bu da polar. E, A C'nin içerisinde çözünmüyorsa o zaman o apolar. D de aynı şekilde apolar. E, ikisi de apolar olduğu için birbiri içerisinde çözünür. Onlar bir çözelti oluşturur. Dolayısıyla şeklin bu şekilde çizilmesi gerekiyor. Cevabımız E seçeneği. Şimdi on birde bakın aşağıda bazı karışımlar verilmiştir diyor. Bunlardan hangileri mıknatıs ile ayrılır diyor. Az önce bahsettik aslında. F, N, K. Bunlar mıknatısın çekebildiği arkadaşlar elementler. Eğer bunlardan bir tanesi karışımda varsa mıknatıs onu çekerek oradan uzaklaştırabilirsiniz, değil mi? Mesela demir tozu ve bakır tozu. Demir tozunu çeker, buradan ayırırsınız. Birincisine uygulanabilir. İkincisinde kobalt var. Kobaltı çeker. Demir var. Demir de çeker. İkisini de çektiğine göre arkadaşlar burada bunu mıknatısla ayırma şansınız yok. Üçüncüsüne bakın nikel var. Nikeli çeker. Gümüş tozunu çekmez. Dolayısıyla gene bu karışımı birbirinden mıknatısla ayırabilirsiniz. Cevabımız C seçeneği. Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde özütleme yöntemi kullanılmaz demiş. Şimdi özütleme neydi bir hatırlayalım isterseniz. Bir çözücü yardımıyla bir maddenin bulunduğu ortamdan çözülerek uzaklaş, çözünerek oradan uzaklaştırılması, ayrılması, çekilmesi, değil mi? Çekme işlemi şeklinde de tanımlanıyor. Mesela şeker pancarından şeker eldesi bir özütleme midir? Aynen öyle arkadaşlar. Şeker pancarını suya atıyorlar. Sıcak suyun içerisinde bir müddet bekliyor ve şeker pancarının şekeri suya geçiyor. Böylece bir şerbet elde ediliyor. Daha sonra o şerbetin suyu buharlaştırılıp geriye şeker kalıyor diyoruz. Söğüt ağacından salisilik asit eldesi bakın aynı şekilde arkadaşlar yapılıyor. Gene burada bir özütleme yöntemi söz konusu. Zeytinden yağ eldesi bakın gene burada da aslında bu yöntem kullanılıyor. Yani şöyle başlangıçta zeytinden yağ elde ederken arkadaşlar sıkılıyor. Sıkabildiği kadar sıkıyorlar. İlk elde edilen yağ biz ne diyoruz bundan dolayı? Sızma diyoruz. Sıkılıp sızılıyor. Daha sonra tabii ki o posanın içerisinde kalan yağı da almamız gerekiyor. Bunun için de hidrokarbonlar kullanılıyor. En çok da hegzan kullanılıyor arkadaşlar. Hegzan vasıtasıyla oradaki yağ çözülüp Bulunduğu posanın içerisinden alınıyor. Buna da biz gene ne diyoruz arkadaşlar? Özütleme yöntemi diyoruz. Deniz suyundan yemek tuzu eldesi nasıl yapılıyor? Arkadaşlar suyu buharlaştırıyorlar, geriye tuz kalıyor. Dolayısıyla burada bir özütleme falan söz konusu değil. Bitkilerden parfüm ham maddesinin eldesi de gene aynı şekilde özütleme yöntemi. Her sabah kahvaltıda bakın biz ne yapıyoruz? Çay demliyoruz arkadaşlar. Bu da gene bir en çok kullandığımız yöntemlerden birisi olduğu için arkadaşlar çok yaygın kullanılan bir özütleme yöntemidir. Peynir tuzlu, zeytin tuzlu değil mi? Rahatsız ediyor. Hemen böyle suya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir müddet bekliyorsunuz. Peynirin ya da zeytinin içerisindeki tuzu çözerek oradan uzaklaştırıyorsunuz. Bu da gene özütleme. Oradaki peynirin içerisindeki ya da zeytinin içerisindeki tuzu oradan özütlemiş, çekmiş. Suyla onu çözerek oradan uzaklaştırmış oluyorsunuz. Cevabımız D seçeneği. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim.